Selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar soru cevap, haftalık soru cevap yapıyoruz. İyi seyirler. İlk sorumuz gelsin dostlar. YouTube hayatından kazandığım para ne kadar? Dostum Sihirli Adam söylemiş bunu. Dostum ben YouTube'dan para falan kazanmıyorum. İlerilerde kazanmayı düşünüyorum birazcık. Hadi ikinci sorumuza geçelim. Gülmeme challenge çeker misin? Evet çekerim. Planlıyorum çekmeyi de. Ve üçüncü sorumuza geçelim. En sevdiği yemek? Patates kızartması ve tavuk. Dördüncü soruya geçelim arkadaşlar. Müzik çalarım var mı? Evet var. İsterseniz göstereyim. İşte arkadaşlar ekipmanlarımdan müzik çalarım. Evet arkadaşlar, bu soru cevap videomuzun sonuna geldik. Kendinize bakın. Kanalıma abone unutmayın arkadaşlar ve like atmayı da unutmayın. Bay bay.